İyi günler, iyi seyirler. Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanılır onu birlikte yapacağız. Ee, öncelikle fasulyelerim, e, Ayşe Kadın fasulyem var burada. E, dört kilo fasulye aldım. Güzel fasulyelerimi yıkadım. Tertemiz. Yıkadıktan sonra şimdi fasulyelerimi güzel doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi fasulyelerimi gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde bizimkiler, yani e, ailede hepimiz fasulyeyi zeytinyağlı bu şekilde seviyoruz. Ben bu şekilde dolabıma koyacağım. Çok ince olanları şöyle kesiyorum. Geniş olanları da ortadan keserek şu şekilde hazırlayacağım hepsini. Şimdi fasulyem için burada domateslerimi yıkadım. Karışık domateslerim var. Böyle sivri uzun domateslerim var. Biber domatesi. Evet, atıyorum. Ve normal domatesim var. Bunları şimdi suya, kaynatılmış suya atıyorum. Daha çabuk soyulması için kabuklarını soyacağım. Bunları fasulyeme katacağım. Ben kabuklu yapmıyorum arkadaşlar. Kabuklu olduğu zaman hoş olmuyor. Yemekte e, zeytinyağlı fasulye yemeğimizde kabuklar ağzımıza geliyor. O da hoş bir şey olmuyor. Onun için kabuklarını kesinlikle soymanızı tavsiye ederim. Evet, böyle e, sıcak suya atıyoruz. Kabuklar çok kolay bir şekilde soyuluyor zaten. iki üç dakika sonra çıkaracağız. Soğuduktan sonra, soğuk sudan geçirdikten sonra da soyabiliriz. Evet, burada fasulyelerimi ayıkladım arkadaşlar. Bu şekilde ayıkladım. Fasulye, fasulyelerimi yıkadım. Yıkadıktan sonra bu şekilde ayıkladım. Zeytinyağlı böyle seviyorlar bizimkiler. Ee, bu şekilde ince olanları böyle doğradım. Burada da yemeklik, e, çok bir az bir şekilde de yemeklik olarak yaptım. Yani türlü yemeklere katmak için. Şimdi bunları domatesimi soyduktan sonra bunlarla beraber domatesimi kavuracağım. Evet, biraz kaynadık. Bir iki üç dakika kadar sıcak suda beklettikten sonra çıkarıyoruz. Evet. Tekrar yine koyuyorum.
Domatesin e, ne kadar? E, beş kilo fasulye aldım arkadaşlar. Fasulye bugün e, çok e, hesaplı buldum ve kaçırmadım. Yani üç buçuk, e, üç buçuk liradan aldım kilosunu. Çok çok iyi aldım. E, fasulye e, gerçekten çok taze. E, bundan sonra zaten fasulyeleri çok kart oluyor. Hoş olmuyor. Onun için de böyle hesaplı bulunca hiç kaçırmayacağız. Hemen alıp dolabımıza koyacağız. E, Ayşe kadın fasulyeydi zaten gerçekten. E, bu fasulye e, bambaşka tadı. Çok güzel bir fasulye. Bu, bunu devamlı biz bunu yiyoruz. Evet. Evet, beş kilo fasulyeye burada üç kilo da domates aldım. Hmm, pardon. üç kilo e, böyle sivri domates aldım. üç kilo da böyle normal büyük domates aldım. Yani altı kilo aldım domatesimi de. Domates e, hoş oluyor zeytinyağlı da arkadaşlar. E, böyle ikisini birlikte kavurup koyarsak hemen poşetten çıkarttığım gibi zeytinyağlısını yapıyorum. Hala benim şu anda dolabımda e, bir tane daha kaldı en son olarak. Onu yaparken sizinle paylaşacağım tabii nasıl yaptığımı. Yani pişirirken dolaptan çıkarıyorum akşamdan. Sabaha kadar iyice çözülmüş oluyor donu. Donu çözüldükten sonra da zaten <clears throat> soğan filan her yemekte olduğu gibi soğan katmadan olmuyor. Soğanla salçasını önce iyi bir şekilde kavuruyorum. Zaten benim sayfamda var ama e, tabii sayfamı takip ederseniz arkadaşlar sayfamda da birçok yaptığım yemek tariflerim var. E, sayfam e, Instagram sayfam var. AYGÜNÜN Mutfağı diye. E, YouTube sayfamda var yine. E, AYGÜNÜN Mutfağı diye. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimin kabuklarını soydum. E, ve güzel bir şekilde şöyle dilim dilim kestim. Şimdi domatesim e, iyice pişirdikten sonra fasulye, fasulyelerimle beraber kavuracağım. İkiye böldüm tencereme. Şimdi yakıyorum altını. Hiç su katmadan kavuracağım.
Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerimi de yine domateslerimin üstüne koydum. Domateslerim piştikçe fasulyelerimle beraber fasulyelerimin rengi değişinceye kadar arkadaşlar böyle kavuracağım. Evet arkadaşlar, sık sık karıştıracağız. Altını, üstünü, her tarafın pişmesi için hepsini sık sık karıştıracağız. Domatesin suyuyla pişiyor şu anda. Evet, biraz daha pişmesini sağlayacağım. Tamamen rengi değiştikten sonra tepsilerime yayacağım soğutmak için. Daha sonra soğuduktan sonra da poşetleyeceğiz. Gördüğünüz gibi buradaki tenceremdeki olmuş arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Şöyle tepsime yayacağım. Böyle bu kıvam olacak arkadaşlar. Kıvam olduktan sonra çıkarıyoruz. Tamamen fasulyelerimizin rengi değişmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben bunları böyle tepsiye yaydım. Soğuttum. Soğuttuktan sonra da buzdolabı poşetime böyle sularıyla, domatesin suyuyla birlikte, yani evinizde kaç kişiyseniz ona göre yemeğinizi poşetlere koyuyorsunuz. Bu şekilde poşetleyeceğiz. Derin dondurucuya atacağız. Bu şekilde hep poşetlerimin hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da havasını nasıl alacağız onu da sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunları böyle poşetledim. Derin dondurucuma atacağım. Allah kısmet ederse e, kışın bunları tüketeceğiz. Şimdi e, nasıl havasını aldığımı sizinle paylaşıyorum. Burada da e, yemeklik fasulyem vardı. Bu zeytinyağlı. Bunlar da böyle yemeklik türlülük, türlülük fasulyelerimi ayrı ayrı koydum. Şimdi nasıl havasını aldığımı sizinle paylaşıyorum. Öncelikle poşetimizin ağzını şu şekilde ayarlıyoruz. Benim böyle bir apaletim var. Sizin de bir, bir pipetle olabilir. Pipetle yapabilirsiniz. Pipet koyuyoruz böyle. Poşeti avucumuzu iyice sıkıştırıyoruz arkadaşlar ve iyice çekiyoruz.
Sıktım. Havası kaçmaması için poşetimi iyice çeviriyorum, çeviriyorum. Bu mümkün değil artık da havası gitmez. Eğer bu şekilde havasını alırsak arkadaşlar, iki senede kalsa bu fasulyemiz aynı yepyeni kalıyor. Yani hemen yapmışsın gibi, hiç buzdolabında olduğu bile anlaşılmıyor. Bu şekilde dolabımıza koyarız ve bu şekilde de kışın tüketin. Çünkü yazın fasulyenin tadı bambaşka. Ee, kışın her şey değişiyor. Mevsiminde yememiz gereken şeyleri mevsiminde alalım, dolabımızda muhafaza edelim. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Size hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.